Merhaba, Fırsat Köşesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle 7 Haziran 2024 tarihine kadar geçerli BİM resmi kataloğuna yer alan fırsat ve indirimleri derledim. Öncelikle onlara bakalım hep beraber. Bayram yaklaştığı için bıçaklara öncelik vermişler. Şef bıçağı var. Chefs markasının paslanmaz çelik 75 lira. Satır yine Chefs markasının paslanmaz çelik 199 lira. Masat var. Bıçak bileyici 75 lira yine Chefs markasının. Et dövme demiri yine Chefs markasının 149 lira. Paslanmaz çelik yine. Tek fiyat bıçak çeşitleri var 59 lira. Sebze bıçağından mutfak bıçağına, kesme bıçağına kadar farklı çeşitleri mevcut. Bıçak bileyicili bambu kesme tahtası 189 lira. Alüminyum döküm saç tavası 36 santimlik 449 lira. Bir wok tava var bu hafta, onu da ekledim sizler için 28 santimlik 499 lira. Et ızgara tavası 28 santimlik 629 lira. Hepsi bayramlık. Karnıyarık tenceresi 26 santimlik 649 lira. Bir de düdüklü tencere seti var bu hafta, onu ekledim sizler için. Hem cam kapaklı hem kendi kapağıyla 829 lira. Tek fiyat çelik ürünlerin 14 santimlik tencere ve 16 santimlik sahan 249 lira. Sütlük sos tenceresi olarak da kullanılıyor bunlar. 14 santimlik 129 lira, oldukça kullanışlılar. Ve yuvarlak fırın tepsisi hem 26 santimlik hem 30 santimlik 299 lira. Kek ve börekler için oldukça uygun oluyorlar. Dolma kapağı 21 santimlik 37,50 lira. Her tencereye uygundur bu dolma kapağı. Çok amaçlı mutfak makası. Özellikle maydanoz ve dereotunu ince doğramak istiyorsanız oldukça kullanışlıdır. 59 lira. Renkli çelik süzgeç paslanmaz çelik 24 santimlik 179 lira. Bir de ölçülü karıştırma kabı var. Özellikle soslarda çok kullanışlı. 229 lira. 4 bölmeli derin dondurucu dikey olması çok kullanışlı. Her yere sığabilir. 117 litrelik 7999 lira. Sürgülü kapaklı erzak kapları oldukça büyük. 5 litreliği 89 lira. 7,5 litreliği 109 lira. Ve 10 litreliği var. Özellikle un saklama olarak çok kullanışlı erzak kabı 139 lira. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Temizlik malzemelerini geçelim biraz. Katlanır temizlik seti 385 lira. Yer kaplamaması açısından çok son derece kullanışlı. Taşıma sepeti oldukça büyük boy 42 litrelik 139 lira.
Orta boy valiz 619 lira orta boyu, küçük boyu var bir de 519 lira, bir büyük boyu da 719 lira. Hemen ardından valiz organizer setini ekledim sizler için 79 lira, 6 parçadır. Kot pantolon erkek large ve X large 269 lira. Kadın kot pantolon large ve X large 269 lira. Bir de kadınlar için bol kesim vardı. Yine kot pantolon medium ve large boylarıyla 269 lira. Erkekler için kot şort gelmiş large ve X large bedenleri 189 lira. Kot terlik var bu hafta 37 ve 38 numara 89 lira. Erkek terliği de yine kot 42 ve 43 numarası var 99 lira. Sunred 37, 38, 39 numara SM markasının 199 lira, ortopedik ve son derece konforludur bunlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi farklı kategoriye geçiyorum. 26 jant ön amortisörü dağ bisikleti 3299 lira. Portatif uyku tulumu 499 lira. Katlanır sırt çantası vardı. Hemen ardından onu ekledim. Çok uygun fiyatı 89 lira. Su geçirmez geniş iç hazneli. Çok fonksiyonlu tripod 89 lira. Ve hemen ardından ben wireless mikrofon vardı. Onu ekledim sizler için 399 lira. Ve bir fiyatı bu hafta çok uygun olan speaker var. Bluetooth silindir speaker, onu ekledim sizler için 389 lira. Aksiyon kamerası motosiklet seti 19.999 lira. Yine motosikletler için motosiklet sırt çantası 3 hacim, iç hacmi 30 litre 999 lira. Arabalarla ilgili güzel ürünler vardı. Klasik oto güneşli 49 lira. Daha yüksek fiyatlı olan var ama klasik olan da son derece kullanışlı. Hemen onu ekledim. Araç lastik tamir kiti 69 lira. Araç içi temizleme jeli 39 lira. Park sensörü 749 lira. Araç içi telefon tutucu 87.50 lira. Farklı modelleri vardı ama bu hem uygun hem de oldukça kullanışlı. Özellikle onu ekledim sizler için. Araç içi düzenleyici bardak tutucu farklı farklı çeşitleri var ama hem fiyatı uygun hem kullanışlı 119 lira olan ekledim sizler için. Araç içi dikiz ayna kamerası 849 lira. Araç içi hasır minder özellikle yaz ayları için çok kullanışlı 175 lira.
Eğer çocuk varsa arabada PVC koltuk koruyucu oldukça gerekli oluyor, 39 lira. Koltuk arkası cep organizer 139 lira. Bir de cepli olmayan var, onu ekledim sizler için. Onun fiyatı oldukça uygundu, 79 lira. Araç içi çöp kovası 79 lira. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Yeni indirimleri ve fırsatları sizler için derlemeye devam ediyorum. Görüşmek üzere sevgiler.